Fırsat kartla gittiniz, başka bir alanda çalıştınız. Ondan sonra Almanya sizin arkadaşlar her halükarda ya diplomanıza uygun bir işte çalışmanızı bekleyecek ya da kendi iş tecrübenizde bir alanla alakalı bir işte çalışmanızı bekliyor olacak arkadaşlar. Bence bu çok çok önemli. Peki kimler iş arama vizesine başvursun ya da fırsat karta başvursun derseniz, hiç düşünmeden başvuracak olanlar bence kesinlikle 4 yıllık üniversite mezunları ve bir yabancı dil bilgisine sahip olan kişiler. Çünkü arkadaşlar gerçekten yani Almanlarla da ben burada tanışıyorum. Birçoğu nasıl biz mesela başka ülkeye gitmek istiyoruz. Evet, onlar da diyeceksiniz çok gelişmiş ülke öyle böyle, bilmiyorum ama artık arkadaşlar çok globalize olduk dünya <laughs> olarak. Herkes bir başka ülkede yaşamak nasıl bir duygu bunu merak ediyor. Zaten hepsi İngilizce biliyorlar vesaire. Böyle düşünün. Gerçekten çalışana ihtiyaçları var şu an Almanya'nın. 4 yıllık bir üniversite mezunuysanız, gençseniz, İngilizce, Almanca biliyorsanız <laughs> mutlaka iş bulacaksınız. Dediğim gibi sadece iş başvurularınızı, önceki videolara mutlaka göz atın bu arada. İş başvurularınızı doğru yapmış, doğru yöntemlerle başvuruyor olmanız lazım. Çünkü her şeyin bir usulü var burada. Öyle Türkiye'deki gibi olmuyor arkadaşlar. Uygun şekilde başvuru yapmanız gerekiyor. Yabancı dille ilgili aslında size burada birkaç tavsiye verebilirim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki İngilizceniz çok iyi. İngilizceniz çok iyi. Bunu galiba diğer videoda da söyledim. Emin değilim ama yine söylüyorum. İngilizceniz çok iyiyse eğer birazcık Almanca bilip gelebilirsiniz. Ama hiç İngilizce bilmiyorsanız sıfırdan Almancadan başlayın. Sonuna kadar öğrenin, öyle gelin ve bu şekilde iş bulmaya çalışın. Ve tabii ki de en önemli olan nokta ne istediğinizi bilmek, hedefinizin net olması, araştırmanızı güzel bir şekilde yapıyor olmak. Siz daha iş başvurusu yapmamışsanız ve hemen direkt gidip bu vizeye başvuruyorsanız konsolosluk size şöyle bir bakacaktır. Siz şimdiden iş başvurularınızı yapmış olun. Bu sürece <laughs> başlamış olun en azından. Çünkü konsolosluk arkadaşlar iş aradığınızı ikna etmeniz için ona hani bu mail çıktılarını falan da götürmenizi yine diğer videoda söylemiş olabilirim. Yine <laughs> söylüyorum. Mutlaka onları da götürmüş olmalısınız. Yani her şeyin başı bence hazırlık aşaması çok çok önemli. Hazırlığınızı güzel yaparsanız, bir planınız varsa mutlaka Almanya'da tutunacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Sanırım videonun dışına çıkmışım birazcık artık. Anyway, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınızı lütfen bana yazın. See you later. Bye.